Raif Akay Motovlog'tan herkese selamlar canlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tahmin edin dostlarım neredeyim? Kemer'e geldik arkadaşlar, Manavgat'tan. Sizler için kalktım, ta buraya kadar geldim vallahi, yüz kilometrelik bir yol. Saatim şu anda dokuz. Bu arada ben de ilk defa geliyorum. Bir yabancı gibi, bir turist gibi. Biz de arkadaşlar Google haritadan gireceğiz. Artık neresi hoşumuza giderse oraya doğru yola çıkacağız. Umarım dostlarım bu videoyu ben pazara yetiştiririm. Çünkü bugün günlerden cumartesi, ayın yirmi sekizi. Özellikle ben bugün istedim iznimi otelden. Çünkü arkadaşlar bugün benim doğum günüm. Ondan dolayı hem bu vesileyle de arkadaşlar dedim oradan biraz bir uzaklaşayım. Hem de dedim bir Manavgat'ın dışarısında bir Antalya'nın diğer tarafına gidelim. Hem de bir buraları görmüş oluruz istedim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Hazırsanız hadi başlayalım.
My tears like rain run down the window. I repeat your name, losing no wisdom. My tears like rain run down the window. I repeat your name, losing no wisdom. Please tell me why, please tell me why you ignore me. Oh, please tell me why you will be mine another way. Ooh, na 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 na, I'm the dumb in pain and I'm on my way to you. Na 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 na, I'm the dumb in pain and I'm on my way. My tears like rain run down the window. I repeat your name, losing no wisdom. My tears like rain run down the window. I repeat your name, losing no wisdom.
Bu yüzden dostlar ben bayıldım. Çok güzeldi, sakindi. Şöyle bir durum var. Ben dün çok rahatsızlandım belimden dolayı. Yani çok kötü bir bel ağrısı çektim. Dün otelin hemşiresine gittim. Daha doğrusu erkek vardı, bizim kız izinliydi. Durumu anlattım. Hemen bir kas gevşetici iğne yaptı. İlaç verdi, bir de krem sürdü. E, dünkü ağrılarıma bakılacak olursa, yani normalde bu hafta video atmayı gerçekten hiç düşünmüyordum. Çünkü dört beş gündür beni mahvetti bel ağrıları. Ama sağ olsun o arkadaşlarımızın sayesinde tekrardan ayağa kalktık. Videomuzu çektik. Umarım beğenmişsinizdir dostlar. Yani bu videolar için gerçekten çok ama çok emek harcıyorum. Mesela ben Manavgat'ta yaşıyorum. Hani eski aboneler bilir. Bu video için dostlar ben kalktım. yüz yirmi kilometre yol yaptım. Şimdi bir yüz yirmi de geriye gideceğim. Şu an Antalya'dayım zaten. Galiba yanlış bilmiyorsam havalimanı şu taraflara falan düşüyor. Hani Lara'dan ana yola çıkacağım buradan. Ya gerçekten dostlar, yani sabah saat dokuzda falandı galiba çıktım, hatırlamıyorum bile. Ya bunun karşılığında da videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmanızı istiyorum. Hepsi bu kadar. Bu arada ekstradan şunu da söyleyeyim. Katıl butonunu aktif ettik arkadaşlar. Aylık on lira ve elli lira olarak da bana destek olabilirsiniz. Tabii bu da sizin bütçenize bağlı. Daha yeni zaten geçen hafta açıldı bu özellik. Tüm bilgileri verdiğimize göre artık yavaştan videoyu bitirebilirim. Hepinizi çok seviyorum. Ee, bu sabah yani bu sabah videoya baktığım zaman sekiz bin aboneyi geçmiştik. Şu an kameradan görünüyor mu bilmiyorum ama uçağın bir tanesi şu anda iniş yapıyor. Aynen havalimanının hemen yan tarafındayız. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım video hoşunuza gitmiştir. O zaman dostlarım bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.